Otur Hakan, otur. Neler oldu? Komutan nerede?
Komutanımızı koruyamadık komutanım.
La havle ve la kuvvete illa billah. Nasıl oldu bu?
Sizin anonsunuzu duyduk. Tam anladık her şeyi. Ama o an kolumda bir acı hissettim.
Sonra?
Sonrası yok komutanım. Sonrası burası işte. Uyandığımızda komutanımız yoktu.
Oğlum hiç mi bir şey yok? Bir ses, bir işaret. Çalıştır şu kafanı. Yoksa general elden gidiyor, hadi.